Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Boya yapıyorum.
Evet, bugün kızlara bir etkinlik hazırlayacağım arkadaşlar.
Ben de boyayacağım.
Öncesinde birazcık çekelim dedik sizin için.
Ben pembe istiyorum.
Şimdi bunlar da sabah baba yumurta almıştı. Yumurta kolisiyle puzzle yapacağız.
Getir. Getir.
Hayır dur kızım, bunu ben hazırlayacağım. Diğer tarafı siz boyayacaksınız. Şimdi ben renklerine göre şekil çıkartıyorum arkadaşlar.
Anne, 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 anne.
Bu arada şu fırçayla bitmek bilmediği için kullanmadığım eski makyaj fırçam vardı. Böyle daha kolay oldu bizim için.
Babam maket yapıyordu.
Evet, bu fırçayla aynı zamanda babaya kışkırtma çekmiştik arkadaşlar. Belki hatırlarsınız. Videolarımızda da var. Açıp izleyebilirsiniz izlemeyenler. Güzel oluyor.
Babana şey yaptım.
Ne anne?
Evet, makyaj yaptık babana. Makyaj.
Evet, babaya kışkırtma yapmıştık değil mi? O uyurken gizli gizli makyaj yapmıştık babaya.
Anne.
Biraz da kahverengi kullanalım.
Evet, onu babana kışkırtma yapacaksın.
Evet, babaya biz kışkırtma yaptık.
Babana kışkırtma yapacaksın. Yani bunu gösterecek babana.
Şimdi biz kendimiz oynayacağız. Baba çalışıyor şu anda.
Baban geliyor baba, geliyor baba.
Dur bakayım.
Baban geliyor ya.
Şöyle.
Bakın pembe, pembe, pembe.
Pembe.
Hayır, daha pembe yapmadık. Elleme kızım, bak yaklaştıkça suyu dökeceksiniz üstüme.
Pembe. Ana şartı pembe.
Miracığım yapma lütfen anne.
Ana şartı pembe.
Yapma kızım.
Ana. Arkadaşlar.
Basma sakın kırma. Kırmızı kırarsın.
Baba, anne, anne, anne. Baba.
Bırak onu. Giy geri.
Arkadaşlar.
Ayakkabısını giymeyen oyun yok değil mi arkadaşlar?
Açar yapma bir kere.
Bu arada arkadaşlar buraya kar yağdı biraz.
Evet, arkadaşlar değil mi?
Çek kızım elini. Lina'cığım, Lina'cığım.
Arkadaşlar.
Lina. Lina. Evet. Buraya birazcık kar yağdı.
Sana da, sana.
Ama çok soğuk arkadaşlar. Öyle böyle değil ya. Aşırı derecede soğuk.
Evet.
Sizin oralarda da kar var mı? Bizi hangi şehirlerden izliyorsunuz arkadaşlar?
Yok, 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 var, var.
Yorumlarda yazın. Ben cevap veririm size. Yok mu kar? Bu da bitmiyor ya. Çok kesildi. Evet, birisi kendini attı sandalyeden. <laughs> Sakar.
Bu, bu.
Düştü.
Ama yana boyalım ki.
Boyansın silerim anneciğim. Şurada dursun. Durun bakalım şimdi. Şuna kırmızı yapmadık. Kırmızı yapabiliriz.
Anne ben de yapacağım.
Canım.
Onunla yapacağım.
Güzel otur anneciğim. Güzel otur, düşersin.
Anne.
Hadi koş.
Hadi şimdi biz pembe boyayacağız. Ver bana. Pembe boyayacağız.
Diğerini siz boyayacaksınız kızım. Bak buna göre öbürünü boyayacaksınız. Aynısını aynısını. Çekil bakayım.
Hayır anne. Babacığım da var.
Burayı böyle komple boyayabiliriz. Burayı kırmızı yapmasaydık keşke. Neyse oldu artık.
Kırmızı yapma.
Biraz geri çekilin ama bakın ben boyayamıyorum.
Anne ya. Anne ben onu çektim ya. Neden yapacağım? Evet yapacağım.
Bu arada arkadaşlar ben çocuk gelişimi mezunuyum. O yüzden bu tarz etkinlikleri çok iyi biliyorum. Ama vaktim olmadığı için çok fazla da yapamıyorum bu arada yani. Maalesef. Kızlar bana hiç fırsat vermiyor. Çek kızım onu. Çek anneciğim onu. Dünyacığım çek onu. Bırak kızım oraya. Bırak annem onu. Ben şunu şöyle kendime çevireyim.
Anne ama. Ama o benim de bu benim.
Şu küçük fırçayla 3 tanesini falan yaptım.
Yak yak yak. Yok.
Pardon, 2 tanesini yaptım. Ver şunu bana. Bana ver. 2 tanesini yaptım.
Anne. Bitti yapacağız.
Bitmek bilmedi arkadaşlar ya. O kadar zor oldu ki.
Anne bitti yapacağız. Bitti yapacağız.
Karton olduğu için. Tamam dedim, yapacaksınız. Karton olduğu için ve sulu boya olduğu için. Aslında bunu parmak boyayla falan, akrilik boyayla daha güzel olur.
Versene.
Çekil anne. Çekil oradan. Lina ayakkabını çek kızım.
Versene.
Ama bende şu an o boyalar mevcut değil. Sipariş verdim, gelmedi henüz.
Anne versene bana. Evet.
Evet.
Ben de bu boyadım. Yaptım, patladım. Yaptım buraya.
Evet, biz boyaya devam edelim arkadaşlar. Biraz tamamlayalım, sonra tekrar görüşürüz. Bekleyin bizi. Evet arkadaşlar şimdi orayı boyamayacaktım. Şimdi ikinci kartona geçtik.
Anne ben de.
Dünya turuncuyu boyadı. Şimdi ben kenarlarını düzeltiyorum. Çünkü diğer tarafa bulaşmasın diye. Diğer renge geçmesin diye.
Evet.
Tamam, şimdi Lina'da pembe.
Anne ben pembe çektim.
Tamam, pembeyi boyayacağım.
Sen pembe Ben de pembe istiyorum.
Dur bakayım, çek bakayım şu yukarıdan.
Ben kırmızı çektim anne. Ben de pembe.
Bekleyin.
Ben çektim kırmızı. Ben de pembe. Ben çektim pembe.
Bak bunları boyayacaksın, tamam mı? Pembe olana kadar.
Anne ben bunu sevmedim ki.
Tamam o işte pembe al. Bunları boya. Bunları, bunu boya.
Aa, pembe. Pembe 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 pembe.
Boya her yerini. Aferin.
Boya bakalım.
Arkadaşlar bunu göstereyim mi? Arkadaşlar
Ama onu da boyayacağım.
Hayır, bunu boyayacaksın. Ver bakayım, bitti galiba.
Yumurta gibi. Yumurta gibi.
Karton olduğu için. Bir de yumuşak karton yumurta kolisi.
Yumurta. Yumurta getir.
Şunları tekrardan güzel boya her yerine.
Yumurta getir.
Hemen suyu çekiyor. Şuraları boya.
Niye ben boyadım?
Tamam. Merhaba. Merhaba.
Bunu bu tarafa gelme. Bu tarafı. Heh. Evet. Kızım bu tarafı önünü boya. Önünü. Bak bunu hiç boyamamışsın. Ver şunu. Güzel boya. Lina.
Şimdi merhaba.
Hadi saatin yaklaştı. Hadi. Al. Bunu boya. Boya onu güzelce. Ha. Evet. Aferin sana. Güzel boyasına geliyor. Dur. Hayır ben seni bekleyemedim şu an. Dur saatin yaklaştı. Hayır sıra biraz Dünya sen yaptın. Mira yapacak.
Bak ben kırmızı çektim.
Dur bırak.
Ben kırmızı çektim.
Ama ben ondan çekmedim ki.
Ben kırmızı çektim.
Pembe dedin ya kızım.
Hayır demedim.
Tamam daha var zaten boyanacak daha. Bekle.
Ben demedim ki pembe. Ondan dedim ki.
Ben bunu çektim.
Ondan yok.
Ben bunu çektim.
Hayır kırmızıyı yap sen en baştan boya. Bekle. Bak burayı böyle boyayacaksın tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Hadi. Kaçın bak sen. Neden böyle yapılar duvarlarda?
Evet kızlar artık son rötuşlarını yapıyorlar değil mi? Boyuyorlar. Sonra keseceğiz arkadaşlar bunu boyadığımız şekillere göre. Sonra puzzle gibi oynayacağız. Burada hem renkleri öğrenmiş olacaklar hem de...
Evet.
Öf dünya.
Evet.
Dünyanın sesi o kadar çok çıkıyor ki.
Evet. Evet. Evet.
Bağırma bağırma.
Buraya çek koyamadım ben.
Ama ben ona çekmedim ki ama.
Evet.
Boya burayı güzelce.
Anne. Ama ben ondan çektim ki.
Pembeden.
Tamam daha var annem. Hepsi boyanacak zaten bunların.
Ana elini boyamış o.
Ay o tarafa geçme. Burayı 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 şurayı.
Ana saçını boyamış ya.
Tamam boyasın sileceğiz.
Ben elimi boyadım.
Önce boyamadım ben.
Sen boyayana kadar boya kuruyor bitti.
Ben boyamadım.
Bitmedi daha çekil.
Hadi.
Şu ikisini de boya çabuk.
Hadi.
Mira.
Hadi hadi.
Hadi çabuk ol ama.
Hadi hadi. Güzel.
Annem hayır bu tarafa geçme. Bu farklı bir boya. Şunları boya diyorum. Önünü boya kızım. Ön tarafını.
Ana ama şunu
Ön, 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 ön. Hadi evet evet. Bak şuralara boyanacak.
Tamam. Tamam.
Tamam artık dur kardeşlerim de yapacak.
Ben pembe çektim.
Bir dakika şurayı bitireyim ben bir.
Ben pembe çektim.
Bir dakika.
Pembe, pembe, pembe.
Okey ben de.
Hayır pembe yok, pembe bitti. Pembe eline boyalı.
Yine pembe.
Ama ben ondan çektim.
O zaman.
Tamam tamam.
Bu güzel bir oyun olacak.
O zaman pembe pembe.
Şimdi. Dünya sana mor var.
İşte bunlar. Tamam.
Bekle.
Tamam. Ana bana yeter bak. Ana bana ondan bak.
Dünya burayı boyuyorsun tamam. Burayı. Hadi bakalım. Güzel tut fırçayı kızım. Niye öyle tutuyorsun?
Ana bak. Bak.
Aa, kamerayı düşürdüm arkadaşlar. Kamerayı düşürdüm. Hem boyayıp hem kamerayı tutmak zor oldu. Ver bakalım.
Ben ama ben de şey.
Getir. Getir.
Tamam boya alacağım ucuna bekle.
Ama ben onu şey yaptım.
Getir. Ha ben de. Getir. Yapalım.
Bunu elime boyadım.
Ana elini boya.
İşte dokunma benim elime boyalı. Sen elime geçmesin. Hadi ama biraz hızlı.
İçime yemek yapalım. Bak, içime yemek yapalım.
Güzel otur. Düşersin güzel otur.
Çiçeğim.
Güzel otur kızım düşeceksin.
Çiçeğe bak.
Tamam Dünyacığım bırak.
Ana ben de.
Nasıl
Anne oraya boyamadım. Şuraya.
Tamam bırak.
Şimdi ben değil mi?
Ana ben onu da şuraya.
Hayır daha dünya devam edecek.
Şuraya boyamadım.
Şuralar. İkisini boyuyorsun tamam mı? Diğer yerlere değdirme.
Bak. Ana boya çıktı.
Masaya çektim.
Ay nasıl rüzgar vardı şu anda.
Ana boya çıktı.
Tam çıksın bir şey olmaz.
Bak boya çıktı.
Kurur orada.
Paç.
Dur. Kulaklarını boyama. Çok sulu olmuş bu.
Nereye çocuğa bakacağım? Bakacağım.
Mira yaramazlık peşinde. Hayır, öyle yapılmaz. Çok ayıp. Çok ayıp. Kocaman oldunuz. Küsmek kötü bir şey. Duydunuz mu?
Peki. Kötü kırıyor.
Evet. Kötü pis.
Kötü kırıyor. Kötü kırıyor.
Evet. Şimdi
Şimdi sen değil mi? Nereye gidiyor?
Lina'ya geçiyoruz da şurası açık renk, şurası petrol galiba.
Anne ben de çektim. Anne ben onu çektim.
Burayı boyuyorsun. Tamam. Tamam.
Anne
Hadi boya bakalım.
Ne? Anne. Anne.
Hı.
Çok baksana.
Aferin.
Ayşe boyayacağım.
O da çok.
Bunu da.
Ne? Bunu boyama çıkın.
Evet, aferin.
Abla boyamadı mı?
Ne?
Hayır, ona geçmiyorsun.
Ona geçme.
Ben de çektim. Anne ben de.
Dur tamam.
Ben bütün bitmedi.
Bitmedi zaten, daha yapacaksın.
Ay şimdi de ben de. Anne bak ben de. Anne.
Hayır, daha bitirmedi kardeşin. Ayrıca sıra Mira'da Dünya. Buraları boya kızım.
Anne kardeşime vereceğim.
Ay boya evet.
Dur ben şu tarafını boyayayım, sen burayı göremiyorsun. Bir dakika dur.
Anne ben de ben de. Nereye gidiyor?
Bir dakika.
Boyayacağım. Böyle.
Tamam, bu tarafları boya artık, tamam mı? Bunları boya. Evet. Hayır, buna değdirme. Bunu boyayacaksın. Ver bakalım.
Duruyor.
Köpek avlıyor ver.
Köpek oldu. Duruyor. Bakayım. İnek köpek. İnek köpek.
Hayır.
Kocaman köpük inek.
Kocaman köpüşler biraz korkunç oluyor. İğrenç değil. Yanlış kelime kullanıyorsunuz. Korkunç yani. Onlardan biraz uzak durmamız gerekiyor. Çünkü biz daha küçük olduğumuz için
İçi
İçimi
ısırabilir.
Anne sen uçurma.
çok doğru.
Sen uçurma. Sen büyük oldun.
İçimi çok doğru.
Sen büyük oldun. Şunu uçurma.
Şimdi kahverengileri.
Şunu uçurma. Ben de ben de.
Mira da Dünya. Burayı boyuyorsun kızım. Bak Mira buraya bak.
Evet. Bak şunu.
Tamam, buraya bak. 1, 2, 3, 4.
Tamam.
Boya bakalım.
Ne? Anne yere boyadılar.
Tamam, karışma Dünya sen ya.
Burasını boyayacağım.
Ay, burasını boyayacaksın.
Ama bak yine yere boyadım.
Anne yere boyadı yine.
Boya. Hı hı.
Ayağına yine boyadı.
Evet, aferin sana.
Ama yine boyamadım.
Ortasına gerek yok. Kenarlarını boya.
Ben yine Ama boyatayım boyayacağım zaten.
Boyadım iki tane.
Bir dakika, şu ben ön tarafını boyamam lazım.
Bak kenarları yaptım. O zaman.
Hem kamerayı tutmak, hem boyamak, hem de karton elimden kaçmasın diye tutmak zor.
Ama ben de ama.
Ama kızların eline bırakırsam etkinliğimiz mahvolacak gibi.
Anne ben de.
Neyse.
Şurayı boya, bunları devam et.
Kapatın.
Kedi. Kedi.
Evet, devam et anne, boş kalan yerleri boya.
Neden?
Kedi.
Neden çok ya bu?
Kedi mama yemeğe gelecek sanırım pencereye. O yüzden bağırıyor.
Neden? Bakalım.
Çünkü kedilere yemek bırakıyoruz dışarıya. Hava çok soğuk.
Arkadaşlar bakalım. Bakalım arkadaşlar. Anne kedi.
Tamam, sen gel bu tarafa Dünya, gitme oraya.
Tamam kedi anne. Evet. Ben de diyorum çok ben yapalım.
Tamam, şurayı boya. Şu boş kalan yerleri boya çabuk.
Çok ben yap. Anne.
Hı.
Anne hadi getir.
Bilmiyorum anneciğim, bu tarafa gelin de gelsin işte, sizi görmesin. Çekilin oradan. Şuraları boyasana anneciğim. Boş yerleri boyayacaksın. Gidiyorsun o boş kullanmayacağımız yere boyuyorsun. Konuşamadım da.
Anne, anne, anne.
Heh.
Yumurta gibi olmuş.
Evet, renkli yumurtalar yiyoruz. Paskalya yumurtası.
Ama anne, ama anne, anne
Biz öyle bir şey yok ama.
Kaçama.
söyleme. Kediler oraya gelmeyince bunu istemez.
Kaçma. Kay kay.
Hayır, nereye kayacaksan biraz git geriye. Girdin ortaya, çekil oradan.
Anne, ben onu burada.
Teşekkür ederim. Kaçama.
Ben onu
Tamam, bitti.
Onu yaptım. Ben de.
Tamam, hayır, artık gerisini ben boyuyorum.
Ben boyayacağım, hayır.
Ben.
Şunu neyle yapmıştık ya, hatırlayamadım.
Ben.
Sanki iki tane karıştırdığım gibi geldi ama acaba hangisiydi? Şu muhtemelen şurası bak gibi.
Anne, ben onu boyamadım ama. Anne ben onu boyamadım ama.
Ama git içine ben boyayacağız. Biz boyayacağız.
Abi sen boyadın işte. Yumurta kabuğu boyadım.
Şunları boyayacaksın, tamam mı?
Ay yumurta kabuğu boyadım
Sen onu yumurta köpüğü mü?
Evet, kırmızı boyamışız.
Anne onu yumurta köpüğü
Şunlardan da onları boya.
Boya.
koyalım.
Devam et. Diğerini de boya. Tamam.
Zaten bitti. Sen yapar de.
Şurayı bitirelim arkadaşlar, geliyoruz. Evet arkadaşlar, bitirdik şimdi boyamamızı.
Evet.
Kestim ben bunları.
Bacaya boyat.
Puzzle parçalarımızı hazırladık.
Boyama.
Evde çok kolay bir şekilde siz de yapabilirsiniz.
Boyama.
Hem boya yapıyorsunuz hem de puzzle yapıyorsunuz.
Ana boyama mı? Ana boyama mı?
Hayır bekleyin, sırayla yapacağız şimdi. Şimdi Dünya seç bir tane.
Pembe.
Tamam, pembeyi pembe olan yere tak bakalım. Onun aynısından nerede var?
Şu.
Evet, tak bakalım oraya.
Anne ben.
Aferin sana. Şimdi Lina'nın elinde turuncu var. Turuncu tak bakalım.
Şurada.
Hangisinden?
Şurada.
Tamam Dünyacığım karışma. Herkes kendisi oynuyor Dünya. Tamam şimdi Mira sen seç. Hangisini istersin? Tamam. Maviyi seçtik. Petrol mavisi. Nereye takıyoruz? Evet. Güzel tak. Renk güzel ama şeklini yanlış yaptın.
Evet.
Heh. Tak bakalım. Evet.
Ben de.
Aferin sana. Tamam, bastırma, hala ıslak, yırtılabilir. Dünya kahverengiyi seçti. Aferin sana. Kahverenginin yerinde bulduk. Sıra Lina'da. Lina kırmızıyı seçti. Aferin Linoş. Şimdi Mira'da sıra. Mira moru istedi. Yap bakalım Mira. Mor. Mor. Aynısından hangisinden?
Pembe.
Mor. Heh.
Siz karışmayın artık.
Tamam siz karışmayın. Mira kendisi yapacak. Evet.
Şimdi ben de.
Aferin. Evet sıra Dünya'da. Yap bakalım. Yeşil. Evet. Lina seç bir tanesini. Ben şuraya koyayım da rahat alın. Hangisini istersen. 3 tane kaldı zaten. Seç bir tanesini Linoş.
Şimdi
Evet doğru yere yapıyorsun ama. Aslında sarı da suyumuz kirlendiği için daha açık yeşil gibi görünüyor.
Çaya.
No olmadı. Bir daha çevir bakalım. Dur annem şöyle yapalım. Sana doğru çevirelim. Rahat yap. Heh. Şimdi yap.
Ben bunu içeceğim.
Hayır olmadı. Heh. Bir daha. Yok hayır bir daha. No ters çevirdin. Bir daha. Yanlış. Yanlış yaptın. Şöyle denesek. Sanki oldu gibi değil mi? Evet.
Şimdi ben
Yap bakalım.
Hayır, ben
yapacağım. Ben yapacağım onu.
Hayır sıra Dünya. Şey Mira'da, ver Dünya.
Onu da ben yapacağım.
Ama ben yapmam bunu.
Ben bunu.
Tamam bekle. Önce Mira bir yapsın. Mavi.
Ama ben yapacağım.
Hayır sıra Dünya'da. Hayır olmadı. Güzel yap. Güzel tak. Tam yerine oturtman lazım. Heh. Evet.
Siz karışmayın.
Karışmayın. Kardeşiniz yapacak.
Anne ben de.
Evet. Alkış size. Puzzle'ımızı bitirdik. Bir daha yapalım mı? Tamam. Önce bir bay bay yapalım arkadaşlara.
Ben de.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza yorum yapmayı, pardon abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Siz de böyle şeyler yapabilirsiniz evde. Çok kolay. Bay bay.